Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda cenaze namazının beş tekbirle kılınacağına dair video yapmıştık. Ehl-i sünnette bu dört tekbirle yapılıyor ama Ehl-i Beyt'te ise beş tekbirle yapıldığını dile getirmiştik. Şimdi arkadaşlar, bu değiştirilen sünnetler hakkında videolarımızı yapmaya devam edeceğiz. Yalnız videolarımıza gelen bir iki tane yoruma cevap vereceğiz. Bu yorumlar hem bir video oluşturmuş olacak hem de bir konuya da açıklık getirilmiş olacak. Şimdi arkadaşlar, bir tane arkadaşımız e, Hıznevi tarikatına mensup olan bir şahıs demiş ki siz Şiiler e, niye her şeyi böyle uyduruyorsunuz? Her şeyi yalan yanlış anlatıyorsunuz. Bu söylediğiniz doğru değil, yalandır falandır filandır, Şii kaynaklarıdır. Arkadaşlar, bunlardan önceki videolarımızda şu şekilde kaynakları kaldırdık. Kaynağın ismi, kitabın şahsı hakkında bilgi verdik ve bunun ehli sünnet kaynağı olduğunu söylemiştik. Ama buna rağmen adam hala diyor ki bunlar Şii kaynağıdır. İbn Cerir Taberi Şii kaynağı mı? Ahmet İbni Hanbel Şii mi? Eğer ki bunlar da Şii ise demek ki Suniler yanlıştadır. Şimdi arkadaşlar, bir diğerinde de demiş ki efendim e, Biharul Envar'da e, Ebu Bekir, Ömer, Osman'ın da Peygamber Aleyhisselam'la ve Hazreti Ali ile çok iyi geçindiklerine dair efendim e, hadisler vardır. Siz bunu niye e, inkar ediyorsunuz? Ve bunu sözde delil olarak önümüze sunmuş. Arkadaşlar, Biharul Envar'da evet çok kapsamlı bir kitap olup içinde bir sürü hadis vardır. Gerek sahih ve gerek de sahih olmayan bir sürü rivayet vardır. Biharul Envar'ın amacı hadis kültürünü e, ortadan kalkmasın diye bütün hadisleri toplamış. Kendi kitabında cem etmiş. Burada hangisi doğrudur, hangisi uydurmadır, İnsanlar onlara baksın, ona göre e, kendi hadisleri mesela Doğu Kur'an'a uygun rivayetleri seçsinler. Hadisler kaybolmasın. Kaybolduğu zaman din ortadan yavaş yavaş kaybolur. Rivayetler kaybolmasın diye bütün bunları kendi kitabında cem etmiş. Ki Ehl-i Sünnet'te, Ehl-i Sünnet'te de Ahmet İbni Hanbel bu şekilde yapmıştır. Kendi kitabında otuz bine yakın hadis vardır ve bu hadislerin genelini toplamıştır. Uydurmasıyla, doğrusuyla hepsi içinde vardır. Şimdi o hadiste dile getirdiği, Biharul Envar'da dile getirdiği rivayet de şudur. Şimdi olaya iki, iki taraftan bakmak lazım. Olaya bizim dediğimiz bir tabir var. At gözlüğüyle bakarsan ya da böyle direkt düz mantıkla bakarsan zaten hakikati anlayamazsın. Orada diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demiş ki gidin bana Ebu Bekir'i çağırın, Ömer'i çağırın, Osman'ı çağırın ve Ensardan birkaç kişi çağırın. Bunlar gelince diyor, demiş ki onların huzurunda demiş ki ben Fatıma'yı Ali'ye nikahladım. Şimdi burada herhangi birine gösterdiği bir sempati, bir sevgi söz konusu mudur?
Burada herhangi bir sevgi veya sempati söz konusu mudur? Ya da e, biri biriyle nikahlanınca normalde Kur'an-ı Kerim'e göre zaten şahit istenilmiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne zaman birini birine nikahladığı zaman şahit istemiştir? Gerek ehli sünnet kaynaklarında, gerek Şii kaynaklarında. Peygamberimizin böyle bir usulü mü var? Peygamber Aleyhisselam burada bir şey anlatmak istiyor. Biz buna uydurma demeyeceğiz. Şöyle diyoruz. Burada bir şey anlatmak istiyor. Daha önce bu şahıslar Fatıma'yı istemeye gitmiştiler ve Hazreti Peygamber onlara yok çekmişti. Ve Hazreti Ali gittiğinde Hazreti Ali'ye Fatıma'yı vermişti. Şimdi bunların yanına çağırıp siz aslında Fatıma'ya layık değilsiniz. Fatıma'ya layık koca Ali'dir demek istemiştir. Ama insanlar her seferinde bunu farklı şekilde yorumlayaraktan onlara bir fazilet, onlara bir iyilik getirmeye çalışıyorlar. Biraz da olaya şu açıdan bir baksanıza. İşte, işte bizim dinimize, bizim inancımıza laf söyleyen şahıs bari hak yolda olsa, doğru yolda olsa yani ona da yanmayız. Adam kendi tarikatına mensup olduğu Hıznevi tarikatının kendi şeyhinin de fotoğrafını koyaraktan videolarımıza yorum yapıp eleştiri yapmaya çalışmış. Halbuki kendi davasının, kendi yolunun ne Kur'an'da ve ne sünnette olmamasına rağmen kalkıp bizim inancımızı eleştirmek ne kadar doğrudur? Sen önce bir dön kendi içine bak. Git kendi şeyhine sor. De ki şeyhim, bizim tarikat yolumuz, bizim davamızın Kur'an'daki yeri nedir, sünnetteki yeri nedir? Eğer ki sana Kur'an'daki yerini ve sünnetteki yerini belirlerse o zaman gel sen de parmağımızı, parmağını bizim gözümüze sok da ki bak bizim var. Tarikat ne zamandan beri İslamiyet'te mevcut olmuştur? Ne zamandan beri Kur'an-ı Kerim'de mevcut olmuştur? Ne zamandan beri Peygamberin sünnetinde mevcut olmuştur? Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ehli sünnet kaynaklarına üstüne basa basa demiyorum ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı, diğeri benim ehli beytim. Diyor mu demiyor mu? Ama siz alışmışsınız. Efendim Peygamberimiz sünnetim demiştir. Sünnetim olsun. Sünnetin hası ehli beytten alınır. En düzgünü, en güzeli ehli beytten alınır. Ve sizin bazı alimleriniz bunu da söylemiştir. Ehli beytimden kasıt sünnetimdir. Yani nedir? Sünneti en güzel şekilde muhafaza ve koruyan ehli beyt olduğu için ehli beyt demiştir. E bundan daha güzel bir şey var mı? Ehli beytin yoluna uymak kadar güzel ve faziletli bir şey yokken sizin Kur'an'da ve sünnette olmayan bir davanızı dava edip, iddia edip onun üzerinden kalkıp bize saldırı yapmanız, bizim inancımıza efendim Şiiler siz boş şeyler konuşuyorsunuz. Boşsa senin kitabındır. Efendim uydurma şeyler söylüyorsunuz. Uydurmaysa senin kitabındır. Efendim yalan konuşuyorsunuz. Yalansa senin kitabındır. Efendim siz dinde olmayan şeyleri söylüyorsunuz. Dinde olmayan şeylerse yine senin kitabındır. Burada O demek ki nedir? Siz aslında kendinizi eleştiriyorsunuz ama kendinize yediremediğiniz için bize saldırmaya çalışıyorsunuz. Biz Şiiyiz. Evet. Ama hiçbir toplulukla bizim bir bağlantımız ve bir ilgimiz yoktur. Biz sadece ve sadece Allah'a ve Kur'an-ı Kerim'e ve Ehl-i Beyt'ine bağlıyız. Onun dışında bütün akımlardan, onun dışındaki bütün idollerden, ideolojilerden uzakız. Hiç kimse bizi ilgilendirmiyor. Hiçbir hükümet, hiçbir parti, hiçbir sistem, hiçbir grup bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren ana temas, ana madde budur. Kur'an ve Ehl-i Beyt. Eğer ki söylenen söz Kur'an ve Ehl-i Beyt'e uygunsa biz bunu kabul ediyoruz. Kur'an ve Ehl-i Beyt'e uygun değilse bunu söyleyen Şii de olsa, İranlı da olsa, Azeri de olsa, kim oluyorsa olsun kabul etmiyoruz. Dedik bizim hiçbir partiyle, hiçbir ideolojiyle, hiçbir e, cemaatle bağlantımız yoktur. Biz kendimizi bağımsız bir şekilde bu işi yürütüyoruz. Bazıları bize diyorlar ki siz Şii de değilsiniz. Olabilir. Eğer ki bu yolda gittiğimizde e, ve doğruları söylediğimizde Şii olamayacaksak Şii değiliz. Biz sadece Ehl-i Beyt'e bağlıyız. Bazıları diyor ki siz farklı bir yol çiziyorsunuz. Zaten biz görüyoruz milyonlarca farklı yol var. Ve İslamiyet'in temeline baktığın zaman hiçbir şeyi de net söyleyemiyorsunuz. Ne namazınız nettir, ne abdestiniz nettir, ne hiçbir şeyiniz ya. Hiçbir ibadetiniz net değil. Çünkü kitaplarınıza vurduğunuz zaman her zaman farklı farklı çıkıyor. Abdestiniz bile net değil. Yani bu dini öyle bir bozdunuz ki bir abdestte bile ittifak edemediniz. Yazıklar olsun size. Biz sadece Kur'an'a göre ve Ehl-i Beyt'e göre yaşamaya devam edeceğiz. Onun dışındaki hiçbir fikir bizi ilgilendirmiyor. Arkadaşlar bu videomuz şimdilik bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda e, muta nikahının zinaya bir kılıf olmadığını söyleyen başka bir e, yorumcu arkadaş vardı. Biz muta nikah hakkında konuşacağız. Şimdilik bu kadar olsun. Allah razı olsun.